Sayın öğrenci merhaba. Yukarıda Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldığım dört dörtlük konu pekiştirme testlerinden bir soru var. Şimdi sınava kadar buradaki çıkabilecek olan soruları konu bazlı çözeceğim. Yani integralde oradan çıkabilecek tüm soruları yarından itibaren türev, limit böyle konu konu çıkabilecek soruları çözeceğim. TYT, AYT ve geometri dahil olmak üzere sınava kadar inşallah sizler için yardımcı olur. Böylece bir nevi de ne yapacağız? Tekrar etmiş olacağız. Şimdi oradan seçtiğim bir soruyu öncelikle bugün çözeceğim. Yarından itibaren dediğim gibi konular çözümlerine başlıyorum. Peki soruda ne diyor bize? Dik koordinat düzleminde y eşittir x kare ve y eşittir 2 eksi x kare parabolleriyle sınırlı bölgenin içerisinden seçilen bir noktanın koordinatları AB olduğuna göre bu noktanın koordinatları arasında ilişkisinin olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi bir hem integralde alan sorusu hem de bir olasılık sorusu. Şimdi biz olasılıkta ne yapıyoruz? Olayın eleman sayısını buluyoruz. Örnek uzayın eleman sayısını buluyoruz. Değil mi? 10'a 10'a bölüyoruz. O zaman burada yapman gereken şeyler olayın elemanı ya da olayın oluşturduğu alanı bulmak ya da örnek uzayın oluşturduğu alanı bulmak. Peki örnek uzayımızın oluşturduğu alan ne? Şimdi bakın diyor ki y eşittir x kare ve y eşittir 2 eksi x kare parabolleriyle sınırlı bölgenin diyor değil mi? Alanından seç diyor. O zaman bizim bu ikisini sınırlayan bölge örnek uzayımız olacak. Hemen şöyle ne yapalım? Bir çizelim onu. Efendim şurası bizim y eşittir x karemiz olsun. Diğeri de arkadaşlar y eşittir 2 eksi x kare de tepe noktası işte 0, 2 olan şöyle bir parabol. Şurası 2. Şimdi bunların kesiştikleri yerleri hemen bulalım. Onda x kare ile 2 eksi x kareyi birbirine eşitleriz. 2x kare eşittir 2 olduğuna göre x buradan ne olur? Artı eksi 1 çıkar. Yani burası eksi 1, burası 1 çıkar. Yani şuradaki alan bizim neyimiz oluyor arkadaşlar? Örnek uzayımız oluyor. Hemen onu hesaplayalım. Şunu içerisini karalamayalım da sayılarımız gözükmesin. Şimdi orada da şöyle bir yöntem yapacağız. Biliyorsunuz eğer burası x kare ise a x kare olması önemli değil. Burası a ise şurası ne oluyordu? 2a oluyordu değil mi? Biz bu sayede alanı hesaplayabiliyorduk. Burada integralden yapmayacağım da buradan yapacağım. Daha kolay olduğunu düşünüyorum. Şimdi 1'e karşılık gelen değer ne olacak? 1 olur mu? İster y x kare istersen de y eşittir. Şurası ne? 2 eksi x kare. Şimdi ben buraya a, buraya da 2a dersem buradaki alan ne olur? 3a eşittir 1 olur. A buradan 1 bölü 3 çıkar mı? Çıkar. Demek ki burası ne olur? 2 bölü 3 çıkar. Ben burada aynı şey yaparsam burası 2 bölü 3 olur mu? Şimdi uzatalım. Şurası ne oldu yine? Şurası 1, şurası 1. Yine A'ya 2A kombinasyonu uygularsak burası 2 bölü 3, 2 bölü 3. Yani örnek uzayım ne oldu? 8 bölü 3 oldu arkadaşlar. Tamam mı? Bu cevap. Şimdi olayımıza sıra tekrar geldi. Şimdi olayımız için de ne yapacağım? Yine Bir koordinat sistemi çiziyorum. Şimdi onları yine şöyle y eşittir x karem yine var. Efendim y eşittir 2 eksi x kare yine var. Şimdi bize AB demiş. AB yerine ben x virgül y diyorum. O zaman y büyüktür 3x kare olması lazım. Şimdi y büyüktür 3x kare ne demek? Bu şu demek. Y eşittir 3x kareyi çiz. Ondan sonra onun iç bölgesini mi alacağım, dış bölgesini alacağım. Onu ne yapacağım? Belirleyeceğim. Peki. Önce y eşittir 3x kareyi ne yapıyorum? Çiziyorum. Bakın şurası bir çizgi. Şurayı çizdik mi? Şöyle y eşittir 3x kare. Şurada içeride bir nokta. X gördüğüm yere 1 yazınca da biliyorsun. Şöyle şurası 1. 1 yazınca da ne oluyor? Şöyle 3'te falan filan geçiyor yani. Şöyle. Şimdi burada eşitsizlik bulurken ne yapıyorsun? İşte onun dışında bir nokta seç. Yerine yaz. Sağladığın zaman içeri, sağlamadığı zaman ne yap? Dışarıyı ne yapıyorsun? Tarıyorsun. Mesela 3 virgül kaç noktasını, 0,3 noktasını seçtiğimde, şurada yerine yazdığımda ne yapıyor? Sağlıyor. Demek ki bizim iç bölgesini tarayacağım. İç bölgesini taradığımda asıl beni ilgilendiren neresi arkadaşlar? Şurası. Ha, benim o zaman burası neymiş oluyor? Olayımın elemanı. Yani olayımın alanı oluyor. Demek ki ben o zaman ne yapacağım? Y eşittir 3x kare doğrusuyla y eşittir 2 eksi x kare doğrusunu bir kere ne yapacağım? Eşitleyeceğim. Böylece şu kesim noktalarını bulacağım. Şuradaki alanda bana neyi verecek arkadaşlar? Olayın elemanı verecek. Hemen eşitleyelim. 3x kare ile 2 eksi x kareyi eşitledim. 4x kare eşittir 2 oldu. X buradan artı eksi ne yapacak? Kök 2 çıkar. 1 bölü kök 2 çıktı. Şimdi şurayı hemen şöyle basitçe bir şey yapalım. Orayı anladınız çünkü şunları bir silelim. Evet, şunları hemen bir sildik. Şimdi ne dedik? Şurası 1 bölü kök 2 olacak. Biraz önceki yaptığımız gibi alanlara ayıralım yine. Bakın şurası 1 bölü kök 2 ya. X şurası y eşittir 3x kareydi. Burada yerine yazarsan ne olur? Y eşittir 3 çarpı 1 bölü 2 yani 3 bölü 2 olacak şurası. Peki yine biz aynı metotla. Şimdi benim derdim ne? Şuradaki neyi bulmak? Alanı bulmak değil mi? Şöyle şuradaki alanı bulmak. Yine şöyle yapsak biz buraya A 2A dersek 3A neye eşit oluyor arkadaşlar? 3 bölü 2 ile yani şuranın uzunluğuyla bunun uzunluğunun çarpımı değil mi? 1 bölü ne olacak? Kök 2. O zaman şu 3'ler gitti. A orada ne? 1 bölü 2 kök 2. Demek ki burası 1 bölü 2 kök 2. 2 katı ne olacak? 2 çarpı 1 bölü 2 kök 2. Bunlar gitti. Demek ki burası neymiş? 1 bölü kök 2 oldu mu? Oldu. Yani şuradaki alanın 1 bölü kök 2. O zaman burası da 1 bölü kök 2 oldu. Şimdi burayı hesaplayacağım. Yine şöyle Ne yaptım? Karesel yönteme geçiyorum. Şimdi şurası ne? 1 bölü 2. Şurası biliyorsun 2 idi. Şurası da 1 bölü 2. 1 bölü, yani şurada çalışalım ben. 1 bölü 2 ve 1 bölü kök 2. Ne? Şu. Değil mi? Şunu çalışıyorum. A 2A. Efendim 3A eşittir ne olacak bu ikisini çarparsam 1 bölü 2 kök 2 olur mu? Efendim buradan A dediğin şey 1 bölü 6 kök 2. 2A dediğin şey ne olacak? 2 ile çarparsak burayı 1 bölü 3 kök 2. Bundan 2 tane var değil mi arkadaşlar? Yani şurası 1 bölü 3 kök 2. O zaman burası da ne oldu? 1 bölü 3 kök 2 oldu. Peki şimdi şöyle bir çorba olmasın iş değil mi? Hemen hesaplayacağım. Şimdi şunlar 1 bölü kök 2, 1 bölü kök 2 diye yazıyorum. 1 bölü kök 2'den 2 tane var. Çarpı 2. Artı şuraya virgül koyalım. Bu 1 bölü 3, 1 bölü 3 kök 2'den de 2 tane vardı. 2 tane ne olacak? 3 bölü kök 2. İşlem yapacak olursak şurayı da 3 ile genişleteceğim ya. 6 bölü 3 kök 2 artı 2 bölü 3 kök 2 oldu mu? Yani 8 bölü 3 kök 2 bizim neyimiz oldu? Örnek olayımızın eleman sayısı oldu. Şimdi örnek uzayım buydu. Olayımın eleman sayısı bu. Olasılık hesabım ne olacak? 8 bölü 3 kök 2'yi 8 bölü 3'e böleceğim. 8 bölü 3'ten gidecek. Cevap 1 bölü kök 2 eşitlikle çarparsam da kök 2 bölü 2 Edirne olacak arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz.